Aa, nereden aldın o tabağı?
Senin hep aldığın yerden aldım Suzan teyze.
E, burada ne yapıyorsun?
Bugün hanımımla oturacağım ben.
Kuzum, hadi gel yukarı odana çıkalım. Ha, hadi.
Ama ben bugün hanımımla oturacaktım.
Hadi sen önden çık, ben arkadan geleceğim. Ha? Seninle oyunlar oynarız, hadi. Hanımım,
Senin ne işin var sofrada? Yemeğini çoktan yemiş olman gerekirdi.
Evet yedim, çok güzeldi. Ama sen yalnız kalma diye seninle de oturmak istedim.
Suzan, şu çocuğu al hemen yukarı çıkar.
Ben kendim çıkarım.
hanımım, üzmeyin tatlı canınızı. Yemenize içmenize dikkat etmeniz gerekir.
Yemekten sonra verecektim hanımım ama sen kızınca veremedim. Al, küreyi senin için tamir ettim. Sen üzülme, kızma.